Burası bir oyun parkı. Aa, içeride oyuncaklar varmış. Bu bebek dom dom mu? Şunun tatlılığına bakın. Çok acıkmış galiba, nasıl da biberonundan süt içiyor. Minikler yine ortaya çıktı. Bebek minikler. Hepsi ne kadar da sevimli. Minikler Domdom'un sütüne göz diktiler. Hey, ne yapıyorsunuz siz? Sütünden biraz da bize versene. Tabii ki veririm, alın. Oo, sütün hepsini bitirdi. Al sana. Oh, oh, oh. Minikler, sakın o aklınızdan geçeni yapmayın. Aa, oh, oh. Minik domdom asılı kaldı. Nasıl da eğleniyorlar. Albay geldi. Bakalım içeride kimler varmış. Oh, oh, oh. Ah, zavallı minik domdom, ağlama. Hadi şunlara gününü gösterelim. Şimdi görürsünüz siz. Ha, minikler nereye gitti öyle? Albay şimdi nişan alacak. <laughs> Ha, neler oluyor böyle? Aa, olamaz, bağlanmışlar. Bu bir tren, hemen kaçmaları gerekiyor. Hayır! Hadi çocuklar, durdurun şu treni, yoksa ezilecekler. Domdom hadi durdursana. O kumandanın pili bitiyor. Oh, nihayet durdu. Domdom neden durduğunu anlamaya çalışıyor. Bayağı bir sinirlendi. Şimdi başka bir yol bulacak galiba. Arabayla ilerleyecek. Kumandanın pili dolu ve gaza basıyor. Minikler en zor zamanlarda bile plan yapmayı başarıyorlar. <laughs> Minik Domdom'la albay sinirlendi. Öfkeyle miniklere doğru yürüyorlar. Ne yapacaklar acaba? Minikleri maket evden çıkaracaklar. Gelin buraya, gelin. Gelin dedim, neredesiniz? Aa! Oh, oh, oh. Zavallıcığın eli şişti. Çabuk dışarı çıkın.
Aha, ne güzel elbiseler bunlar. Bunları giyip kılık değiştirecekler galiba. <laughs> Çok komik oldular. Hadi mutfaktan bir şeyler alalım. Domdom yemek kokusunu alınca her şeyi unutur. Şimdi Domdom'u çağırıyorlar. Bu ses de nereden geliyor? Ha? Bunlar da kim? Ne kadar da lezzetli görünüyor. Hadi onu bana verin. Oh, oh, eyvah, burnu sıkıştı. Gel bakalım minik köpekçik. Hayır, hayır, bunu yapmayın ona, hapşıracak. Oh, oh. Miniklerin keyfine diyecek yok. Çok eğleniyorlar. Arabaya ne yapıyorlar öyle? Yine neyin peşindesiniz siz? Oh. <laughs> Ne yapmaya çalışıyor bunlar? Arabayı çalıştırdılar. Vay canına! Şimdi anlaşıldı ne yapmaya çalıştıkları. Arabanın aküsüyle oyuncak askerleri çalıştırdılar. Domdom'la albayın olan bitenden haberi yok. Eyvah, askerler geliyor. Bizimkiler çok korktu. Hemen saklanmamız gerekiyor. Domdom'un aklına bir fikir geldi. Şekerlerle ne yapacak acaba? Oh! Oh! Hepsini tavana yapıştırdı. Hadi öbürlerini de yapıştır, hadi. Alın bakalım size. Evet, sonunda minikleri alt ettikleri için çok mutlular. Hadi şunları paketleyelim. Evet, işte buradalar. Şimdi onları postalayalım. Albay postacıyı arıyor. Aa, birkaç tane paketimiz var, almaya gelir misiniz? Hadi onları postacıya verelim. Hoş geldiniz, işte paketlerimiz burada. Buyurun. İyi günler. Domdom ve albay miniklerden kurtuldukları için çok mutlular. <laughs> Minik koca köpek. Kendi kendine oyun oynuyor, ne kadar sevimli. Aa, kim geldi acaba? Aa, postacı gelmiş. Minikler koca köpeğe postalamışlar. Teşekkür ederim. Bakalım pakette ne var?
Minik oyuncaklar çıktı paketlerden. Şimdi sizinle dövüşmece oynayacağız. Oo, minikler darmadağın oldu. Evet, hadi şimdi başka bir oyun oynayalım. Bakın burada bir akvaryum var. Hadi biraz yüzün. Balık onları kovalıyor. <laughs> Balık minikleri yiyecek.